Merhaba sevgili çocuklar. Mavi Önlük kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kelime sözcük bilgisi çalışacağız. Ne yapacakmışız? Bakın yanında ne yazıyor? Kelimede anlam, kelime oluşturma. Demek ki kelimelerin anlamlarına bakacağız ve birlikte yeni kelimeler oluşturacağız. Hadi hep birlikte yönergeyi bir okuyalım. Aşağıdaki kelime bilgisi ile ilgili etkinlikleri yapalım. Çocuklar etkinliklere başlamadan önce bakın burada not yazıyor. Notlar bizim için çok önemli bilgiler. Bunları hiç unutmayacağız. Hadi hep birlikte notumuzu okuyalım. Bazı sözcüklerin kendi başlarına anlamı vardır. Fakat bazı sözcükler tek olarak yazıldıklarında kafamızda bir şey canlanmaz. İşte bu tür sözcüklere kendi başına anlamı olmayan sözcükler diyoruz. Çocuklar bu şekilde okuduğumuzda şu an bir şey anlamamış olabilirsiniz. İsterseniz örnekler üzerinden gidelim. İle deyince aklınıza ne geliyor? İle. Aklınıza hiçbir şey gelmiyor değil mi? Hiçbir şey canlanmıyor. Çünkü ilenin tek başına bir anlamı yok. Ama şöyle dediğimde Sevda ile Ayşe dediğimde ne düşünüyorsunuz? Sevda ile Ayşe. İkisini birlikte düşünüyorsunuz değil mi? Sevda ile Ayşe'yi birlikte düşünüyorsunuz. Çünkü oradaki ile birliktelik anlamı katıyor. İşte çocuklar böyle kelimelerimiz var. Tek başına anlamı yok fakat cümle içinde kullandığımızda bir anlam ifade edebiliyor. Hadi şimdi sizle birlikte bu kelimeleri bulalım. Ne diyor bakın? Kelimelerden yalnız başına anlamı olmayanları işaretleyelim. Yani tek başına anlamı olmayacak. Bakalım mı beraber? Önce şuna bakalım. Ne yazıyor burada? V. V deyince zihninizde bir şey canlanıyor mu? Bir anlamı var mı? Hayır, yok. İşte bakın tek başına anlamı olmayan bir sözcük bulduk bile. İsterseniz bunu boyayalım. Ben işaretlemeyi boyayarak yapmak istedim. Sizler istediğiniz gibi işaretleyebilirsiniz. Devam ediyorum. Ne yazıyor bakın burada? Kutu. Kutunun tek başına bir anlamı var mı? Evet, kutu deyince hepinizin gözünde bir şey canlandı değil mi? Tek başına anlamı var. Devam ediyorum. Araba. Araba deyince aklınıza canlanan bir şey var mı? Evet var değil mi? Arabayı herkes biliyor. O zaman demek ki anlamlı. Devam edelim. Burada ne yazıyor? Gibi. Gibi deyince aklınıza ne geldi çocuklar? Gibi. Hiçbir şey gelmedi. Çünkü tek başına anlamı yok. Ama ben şöyle deseydim.
Elbisesi kirli gibi duruyor dediğimde ne anladınız? Oradaki gibi benzetme anlamı kattı değil mi? Sanki kirliye benziyor demeye çalıştım aslında. İşte çocuklar gibi de ve ve ile gibi nasıl tek başına anlamı olmayan bir sözcük ama cümlede anlam kazanıyor. Bunları unutmayalım. Gibinin tek başına anlamı olmadığı için hemen boyuyorum. Devam edelim. Bakın üzerinde ne yazıyor? Biber. Biberin tek başına anlamı var mı? Evet var. O zaman bunu işaretlemiyorum. Devam edelim. Ama. Ama deyince aklınıza ne canlanıyor? Amanın da tek başına bir anlamı yok. Cümle içinde anlam kazanıyor kendisi. O yüzden amayı da boyuyorum. Devam edelim. Bakın burada ne yazıyor? 5. 5'in tek başına bir anlamı var mı? Evet, hemen aklıma 5 değil mi? Sayı geliyor. O zaman tek başına anlamı olduğu için boyamıyorum. Devam edelim. İle. Bakın biraz önce şu notu okuduğumda ile ile ilgili örnekler vermiştik. İle deyince aklımıza bir şey geliyor mu? Hayır. Çünkü tek başına bir anlamı yok. Cümlede anlam kazanıyor çocuklar bu sözcükte. Bu nedenle ileyi boyuyorum. Devam edelim. Bakın burada ne yazıyor? Kırmızı. Kırmızı deyince gözünüzü kapattığınızda zihninizde bir şey canlanıyor mu? Evet, hemen renk geliyor değil mi aklınıza? O zaman bunun demek ki tek başına anlamı var. Boyamıyorum. Devam edelim. Fakat. Fakat deyince aklınıza ne canlanıyor? Hiçbir şey. Çünkü tek başına anlamı olmayan bir sözcük. Yine bu da diğerleri gibi cümle içinde anlam kazanıyor sadece. Tek başına herhangi bir anlamı yok. Bu nedenle işaretliyorum. Devam edelim. Ne yazıyor bakın burada? Su yazıyor. Peki su deyince gözünüzü kapattığınızda zihninizde bir şey canlanıyor mu çocuklar? Evet. O zaman demek ki sunun tek başına bir anlamı var. Burada ne yazıyor peki? Tuz. Tuz deyince zihnimizde bir şey canlanıyor mu? Yine evet. O zaman çocuklar tek başına anlamı vardır diyoruz. Biz ne yaptık? Sadece ve, gibi, ama, ile, fakat sözcüklerini bulduk. Bunların unutmayın tek başına anlamı yok. Fakat cümle içinde anlamları vardır. Devam edelim. Hadi hep beraber ikinci yönergemizi okuyalım.
Kelimenin son harfi ile başlayan yeni sözcük oluşturalım. Çocuklar bakın birinciyi örnek olarak yapmış. İlk sözcük nedir? Salıncak. Peki salıncak sözcüğü hangi harfle bitmiş bakın? K harfiyle bitmiş değil mi? O yüzden buraya K yazmış. Şimdi ne yapacağız o zaman? K ile başlayan başka bir sözcük yazacağız. Ne yazmış bakın? Kalem yazmış. K ile başlıyor mu? Evet. Peki kalem sözcüğü ne ile bitiyor? M harfiyle bitiyor. Buraya o yüzden M yazdık. Şimdi ne yapacağız o zaman? M ile başlayan başka bir sözcük yazacağız. Anladınız mı? Bence çok iyi anladınız. Hadi o zaman bizler başlayalım. Nerede kalmıştık? M'de. M ile başlayan bir şey düşünüyorum. Sizler de başka, yani herkes istediği şeyi düşünebilir. Benim aklıma hemen masa geldi. Ben o yüzden buraya masa yazmak istiyorum. Peki masa kelimesi hangi harfle bitti bakın? A harfiyle bitti değil mi? Hatta onu böyle yuvarlak içine alayım görün diye. O yüzden buraya A yazıyorum. Demek ki alta A ile başlayan bir şey yazacağım. Ne yazabilirim? Söyleyin bakalım. Herkes kendi düşüncesini söylesin. Benim aklıma A ile başlayan at geldi. O yüzden buraya at yazmak istedim. Peki at sözcüğü hangi harfle bitiyor bakın? T harfiyle bitiyor değil mi? O zaman demek ki T ile başlayan bir şey yazacağım en sona. T ile başlayan aklıma televizyon geldi. Televizyon yazmak istiyorum. Ve kelimemi burada artık sonlandırıyorum. Yan tarafa geçiyorum. Çocuklar ne yazıyor bakın? Karınca. Peki karınca kelimesi hangi harfle bitmiş? A harfiyle. Bu nedenle buraya A yazdık. Demek ki A ile başlayan bir sözcük yazacağız buraya. Ne yazabiliriz? Söyleyin bakalım. Araba yazabiliriz. Evet. Buraya at yazdığımız için atı tercih etmiyorum. Başka bir şey bulmaya çalışıyorum. Armut geldi aklıma mesela. Armut yazalım. Peki armut kelimesi hangi harfle bitiyor bakın? T harfiyle bitiyor değil mi? O yüzden buraya T yazıyorum. Demek ki alta T ile başlayan bir şey yazmam gerekiyor. T ile ne başlıyor düşünüyorum. Mesela telefon olabilir. Peki telefon sözcüğü hangi harfle bitiyor? N harfiyle bitiyor. Yeni sözcüğüm o zaman demek ki N ile başlayacak. N ile başlayan bir şeyler düşünelim. Ne olabilir? Benim aklıma nar geldi. Bu nedenle buraya nar yazıyorum. Peki nar sözcüğü hangi harfle bitmiş? R ile bitmiş. Demek ki R ile başlayan bir şey yazacağız buraya. Ne olabilir diye düşünüyorum. Aklıma R ile başlayan ranza geldi.
Ve son sözcüğümü de yazdım. Şimdi yan tarafa geçiyorum. Hangi sözcükle başlamış? Sandalye ile başlamış. Peki sandalye sözcüğü hangi harfle bitiyor? Bakın E. Yani ben buraya E ile başlayan bir şey yazacağım. Ne yazabilirim? Eşek yazabilirim. Peki eşek kelimesi hangi harfle bitiyor? Bakıyorum. K harfiyle bitiyor. Demek ki alta K ile başlayan bir şey yazacağım. K ile başlayan bir şey düşünüyorum. Ne olabilir? Mesela benim aklıma hemen kalp geldi. Buraya kalp yazıyorum. Peki hangi harfle bitti? P harfiyle bitti. O zaman alta demek ki P ile başlayan bir şey düşüneceğim. P ile başlayan aklıma hemen sebze geldi. Pırasa. Peki pırasa hangi harfle bitiyor? A harfiyle bitiyor. Demek ki en alta A ile başlayan bir şey yazmam gerekiyor. Aklıma hemen araba geldi. Buraya araba yazmak istedim. Çocuklar bakın 78. sayfadaki kelime bilgisi etkinliğini bitirdik. Şimdi hep beraber 79. sayfayı açalım ve konumuzu pekiştirmeye devam edelim.